Anneler özellikle hamilelik döneminde yaşadıkları travmaları çalışırlarsa konudan tamamen bağımsız çocukları da iyileşiyor. Anne çok stresli bir hamilelik yaşarsa çocuğu hasta olabilir diye bilir.
Bilir.
Ve değil mi?
Tabii tabii.
Yani bunu hepimiz biliriz.
Tabii.
Ama işin garip tarafı, anneye çalışırsan çocuk iyileşir mi? Bence asıl ezber bozan tarafı bu. Sezeryen <laughs> bile travma, ben size söyleyeyim. Garip gelebilir bazılarına ama çocuğun bölgesine gidiyorsun, o hazır olmadan çat. Yeni bir travma türü bulduk mesela hiperaktivitede. Bu sefer anne çocuğun ölümünden korkuyor ve lütfen hareket et oğlum, yani bana göster diyor yaşadığını. Ve bağ bu. Bunu çalıştıkları zaman hiperaktivite geçiyor. Genelde çocuk yapamamanın, yani hem erkekte hem kadında travması kayıp travmaları. Yumurtalığı etkileyen travmalar kayıp. Yani baba kaybı, anne kaybı, bir şey kayıp korkusu, evcil hayvan kaybı vesaire falan. O tarz şeyler olabilir ya da kadınlarda özellikle erkeğe güvenmemek, finansal duruma güvenmemek. Ben travmalara böyle bir anı olarak bakmıyorum. Travmalar biyolojik durumlar. Bir yerden nefessiz kalıp çıkamadığının bilgisi orada bir yerde var. O klostrofobi, o panik atak, o neyse, o devam, o var hayatta. Sadece sebebini bilmiyoruz.
Anne Beni İyileştir kitabını son olarak okuyucularıyla buluşturan Barış Muslu ile sohbetimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümünde yetişkinlerin travmalarının hangi hastalıklara yol açabildiğini konuşmuştuk. Bu bölümde ise çocuklarda karşılaşılan rahatsızlıkların sebeplerini konuşacağız. Bir kez daha merhaba.
Merhabalar Simge Hanım.
Önce teorik olarak sormak isterim. Çocukların rahatsızlıkları nasıl annelerinin, babalarının ya da daha önceki kuşakların travmalarıyla bağlantılı çıkıyor?
Ben bu röportajı yapmayı ve bu kitabı yazmış olmayı asla beklemezdim, düşünmezdim. Şu an burada olduğuma gayet şaşırıyorum.
<laughs>
Ben gayet böyle materyalist bir eğitimden gelen biriyim. Çocukların sorunlarını çözebiliriz. Çocukken başlayan birçok rahatsızlığı da belki çözebiliriz diye asla bir umut taşımadım. Ama gördüm ki eğer bir insan kendi travmalarını çalışırsa kendini iyileştirebiliyor. Bu zaten belli. Ama anneler özellikle hamilelik döneminde yaşadıkları travmaları çalışırlarsa konudan tamamen bağımsız çocukları da iyileşiyor. Gördüğüm en önemli şey, bir gün yaklaşık 3,5 sene önce falan bir erkek böyle 25 yaşlarında falan yayına katıldı. Allah razı olsun, sizin sayenizde ben zaten glokom hastasıyım, yani göz tansiyonu. Şu anda daha iyi görüyorum, görüşüm çok iyileştirdim. Ne oldu, ne çalıştınız falan. Hocam işte annem şöyle şudur budur bilmem ne. Ben soruyorum, diyorum ki sana çalışma yaptı değil mi? Hocam yok, annem kendisine yaptı. Dedim sen niye iyileştin?
<laughs>
<laughs> Yani kendi adıma dedim yani herhalde bir tesadüf oldu yani. Travmaları çocuğa uykudayken anlatmanın bazı etkilerini görüyorum. Yani uykudayken çocuğa uykuda anlatma gibi bir şey. Bunu da paylaşıyorum. Bunu deneyenler oluyor, kendileri çalışıyorlar, şöyle yapıyorlar ve çalışmamızın yani çoğu yani böyle %30-40'ı yani gelen iyileşmenin hep çocuk iyileşmesi.
Çok enteresan. Ben sizin Instagram paylaşımlarınızdan birinde gördüm. Gerçekten çocuk uyurken bir yere vurdum yazmış anne. Siz paylaşmışsınız.
Ha.
Neresi orası?
Ya o bizim her zaman çalışmalarda kullandığımız kafa üstü yani bıngıldak noktasıyla köprücük kemiğini beraber ya da ikisini ayrı ayrı vurabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bizim yani ben işte insanları duyguya sokarken beyni vücut bundan o duygudan rahat kurtulabilsin diye böyle bir aslında rahatlatıcı akupunktur noktaları ve yani ya şurayı kullanıyoruz ya da burayı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Köprücük kemiği üzerini kullanıyoruz.
Hı hı. Şurası mı tam?
Evet, tam orası.
Hı hı.
Şimdi o çocuğa buraya gece vuramayacağım diye buraya bir yandan da şey yapıyor.
Hı hı.
Ve yani böyle sadece çocuğuna travmasını anlatıp benim anlattığım, onlara öğrettiğim şekilde hamilelik dönemindeki ya da doğduktan sonraki travmaları paylaşarak çocuğunu biraz gerdikten sonra bak sen güvendesin diye ona telkin verebilen birçok insanın çocuğunda inanılmaz iyileşmeler oluyor.
Hı hı. Peki spesifik olarak çocuklarda sık rastlanan rahatsızlıkların bu anlamda sebeplerini sorsam, travmalarını sorsam mesela.
Travmalar hep aynı biliyor musunuz? Demin yani daha önceki yayınımızda egzama mı? Anne ayrılma travması yaşamış.
Şimdi alerjik astım mesela çok duyuluyor.
Yani korku, sert korkular yine alana yapılan müdahale ama sert korkular da oluyor. Burada zaten ölüm korkusu sert korku da oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Otizm bile, otizmi düzeldiğini söyleyen ve doktorların da bu çocuk otistik değil diye rapor verdiği birçok insan oldu biliyor musunuz? Bir şey normal gitmiyorsa bunu başlatan beyin, tamam mı? Otizmde bile. Beyin bunu neden başlatıyor derseniz bir tehlikeye karşı doğru yaptığını zannediyor. Deminden beri anlattım. Pire için yorgan yapıyor. Burada pire çok sert bir korku çocuk. Diyelim ki çok sert bir korkuyla karşılaşıyor da annesi vesaire ve bir beyinde bir değişiklik yapıyor ve bu sefer çocuğu dünyaya kapatıyor.
Hı hı.
Çünkü tehlike var. Bu tamamen nörolojik bir durum bu arada ama bunu başlatan beyinde bir bilgi var. O bilgi nereden geliyor olabilir? Sadece otizm için söylemiyorum. Egzamasından tut da alerjik durumlardan tut da gluten alerjisinden, laktoz intoleransından tut da birçok durum yani yetişkinlerde ne varsa aynısı çocuklar için geçerli.
Hı hı.
Anneyi 3 gün göremezse büyük bir ayrılık travması yaşayabilir. Anne ona süt vermiyorsa çok ciddi travmalar yaşayabilir. Yani düşündüğünüzden daha fazla travmaya açık, biyolojik olarak bazı şeyleri yaşayan, duygusal olarak da etkilenen bir çocuk var ve hatırlamayacak durumu çözmek şansın çok zor. Çok dikkatli olmak lazım.
Tabii.
Doğum sırasında çocuk travma yaşayabilir mi?
Tabii ki.
Kordon dolanması, aslında sezeryen <laughs> bile travma, ben size söyleyeyim.
Tabii.
Garip gelebilir bazılarına ama çocuğun bölgesine gidiyorsun, o hazır olmadan çat.
Allah.
Yani her çocukta büyük travma olacak diye bir şey yok. Ama bazılarında oluyor.
Tabii tabii tabii. Evet.
Anne travma yaşıyor olabilir mi doğum sırasında?
Tabii ki.
Yani ona söylenen bazı şeyler.
Tabii tabii.
Değil mi? Yani, ya evet.
Çok korkuyor olabilir en baştan.
Bu çocuğu etkiliyor olabilir mi?
<laughs>
Etkiliyor olabilir değil mi? Bunu biliyoruz. Yani ben size söyleyeyim. Annelerin pamuklar içinde yetiştirilmesi gerekiyor.
Bir daha söyler misiniz bunu?
Annelerin pamuklar içinde yetiştirilmesi, pamuklar içinde saklanması gerekiyor.
<laughs>
Eğer çocuğunu seviyorsan annesini sürekli öp, sürekli onu sev. Çocuğum 2016 doğumlu, 15 Temmuz'u da eşim hamileyken yaşadık. Çok daha korkardım. Şu an bildiklerimi bilseydim. Hamilelikte iki tür travma yaşanabilir. Bir, anne travma yaşayabilir. İki, çocuk da travma yaşayabilir.
İki çocuk iyileşiyor.
Yani anne çocuğunun travma yaşadığını bilmeyebilir. Mesela matkap. Matkabı tutuyorsun, şuraya bir iş yapıyorsun. Çocuk deliriyor içeride. Ama anne iş yapıyor. Ya da sinemaya gidiyor anne. Yani diyor ki yani ne olacak ki falan yapıyor ama çocuk orada deliriyor sesle. Yani illa annenin travması olmasına da gerek yok.
Gerek yok, evet.
Ama daha çok hangi istersen annenin travması çok daha yüzdesi olarak bu geçerli.
Hı hı. Fazla. Hı hı hı.
Diğer en son ihtimal aslında iki ihtimal biraz daha var ama anne gençken travma yaşadıysa da çocuğa epigenetik olarak geçebiliyor.
Geçebiliyor.
Babadan da bir şeyler geçiyor ama bence baba anneye göre dış kapının mandalı. Tamam mı? <laughs> Bir çocuğun hastalanması annesinin travmasından olabilir mi? Olabilir değil mi? Bu çok normal bir şey. Bunu bence herkes, evet, anne çok stresli bir hamilelik yaşarsa çocuğu hasta olabilir diye bilir.
Hı hı hı. Bilir.
Ve değil mi?
Tabii tabii.
Yani bunu hepimiz biliriz.
Tabii.
Ama işin garip tarafı, anneye çalışırsan çocuk iyileşir mi? Bence asıl ezber bozan tarafı bu.
Evet, evet.
Çocukla anne arasında inanılmaz bir bağ özellikle devam ediyor.
Evet. Görünenin ötesinde.
Hani şey var ya bunu televizyonda, filmlerde, bir yerlerde hep duyarsın. Çocuğuna bir şey olurken annenin içine acı hisseder ya.
Hisseder. Evet. Evet, onun gibi bir şey, evet.
Yani duygu yükseldiği anda, yani duygu yükselmesi ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Yani ben kötü duygudan bahsediyorum. Bir varoluşsal tehdit var.
Evet.
Yani duygu yükseliyor.
Peki özellikle çocuklarda son dönemlerde sık karşılaşılan otizmden bahsetmiştiniz. Bir başka rahatsızlık, sıkıntı, öğrenme güçlüğü, disleksi, dikkat dağınıklığı gibi sorunlar var. Bunların travmaları ne olarak karşınıza çıkıyor?
Yani mesela disleksinin travması, ayrılık travmaları genelde böyle erken hamilelikte olabiliyor. Ya da mesela küvez olabiliyor. Yani bir ayrılık oluyor dislekside.
Ya da annenin hamilelik boyunca öğrenemediği bir başarısızlık durumuyla karşı karşıya kalması oluyor. Böyle yani kendi, evet.
Annenin çözümleyemediği bir şey çocukta mı karşımıza çıkıyor?
Yani şey gibi, anne kendini çok başarısız hissediyor. Yani o işiyle ilgili mesela. Böyle kendini çok, ya ben nasıl bunu yapamıyorum, aptal mıyım ben falan diye çok kötü hissediyor. Yani bir entelektüel, yani zeka ve başarıyla, yani zekasal başarıyla ilgili bir durumda böyle bir durum olabiliyor ya da ayrılık travmaları, disleksi. İşte otizm çok sert korku dedik. ADHD yani Attention Deficit Disorder ve hiperaktivite. Yani dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite.
Dikkat dağınıklığı.
Hiperaktivitenin daha çok konusu biraz hareketsiz kalma, zor doğum ya da hamilelikte yaşanan travmada çocuğun hareketsiz kalması. Çocuk çok sert bir şeyde, tehditte hareketsiz. Çıkmaya çalışıyor.
Ama çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Mesela ne olabilir? İşte kordon dolanması falan gibi mi?
Yani onlarla beraber çok sert böyle, yani annenin çok korktuğu anlar da olabilir. Yeni bir travma türü bulduk mesela hiperaktivitede. Bu sefer anne çocuğun ölümünden korkuyor ve lütfen hareket et oğlum, yani bana göster diyor yaşadığını. Ve bağ bu. Bunu çalıştıkları zaman hiperaktivite geçiyor.
Çok hamile duydum ben böyle. 24 saat hiç hareket etmedi. İşte kalktım hastaneye gittim. Öldü sandım.
Öldü sanma travması. Nereden biliyoruz? Çalışıldığı zaman hiperaktivite geçiyor. Yani bu böyle bir
Bunun çalışması nasıl oluyor mesela?
anne bu travma kendine aitse kendi bir benim anlattığım nöroformat çalışması yapıyor. Eğer güzel bir çalışma yaparsa, travma kendine aitse çocuk da zaten yani bir şekilde evren o etiketi kaldırıyor, olay geçti diye çocuğa yani yansıyor.
Yansıyor.
Garip bir şekilde ya, ben bunu asla beklemezdim ama öyle. Yani bunu onlarca yüzlerce örneğiyle yani görerek buna güvenerek yazıyorum. İkinci, anne bazen vekaleten çocuğuna çalışabiliyor. Sanki çocuk kendisiymiş gibi, yani onun bedenine girip özellikle annesi oymuş gibi davranıp çalışmayı yapıyor. Garip bir şekilde dediğim gibi, yani niye tam olarak anlayamadığımız bir şekilde duyguyu çok hissederse kadın, o zaman iyileşme oluyor. 3. Uykudayken bir çalışma deneyebiliyor. Çocuk uyurken 10-15 dakika sonra bir şekilde çocuğun kulağına belirli travmaları anlatıyor, sonra onu sakinleştiriyor. Kitapta anlattığım gibi böyle bir ileri geri vesaire falan. Çocuğa vuruş da yapabiliyor. Vuruş illa gerekmiyor ama çocuğa aslında travmanın geçtiği, kendisinde olmadığı ya da yani artık sevildiği, güvende olduğu gibi şeyleri sonra söylüyor ama burada önemli olan beynindeki travmayın ışığını yakabilmek. Yani olay şu değil sadece. Yavrum sen güvendesin.
Seni seviyoruz, yanındayız değil.
Değil.
Ne olduğunu hatırlatmak mı?
Yani ona bir şekilde beynindeki o bölümü uyarman gerekiyor.
Uyarmak.
Uyardıktan sonra düzeltebiliyorsun. Hatta çocuk uykudayken böyle bazen anlatıyorlar.
<clears throat> dönüyor falan böyle atıyor falan böyle bir aa falan oldu geri yatıyor falan, yani böyle çocuğu rahatsız ettiklerini görüyorlarsa iyileşme oluyor. Ama çocuk böyle aynı şekilde uyuyorsa çok o kadar olmuyor. Yani genelde çocuğu rahatsız edebiliyorsan, yani beynindeki o bölümü uyarabiliyorsan bir şeyler görülüyor. Tamam mı? Dördüncü ihtimali demin de anlattığım gibi uyanıkken travmayı anlatıp bir şekilde o anda uyanıkken çalışma, yani çok basit bir şekilde yapılabilir.
Malum artık içinde yaşadığımız devirde kadınların çoğu iş hayatına da belli bir süre sonra, makul bir süre sonra dönüyor ve <laughs> keşke ama <laughs> hayat o kadar tatlı, dünya o kadar anneleri koruyan, kollayan bir yer değil maalesef.
Mümkünse başlamasınlar. <laughs>
Çocuğa bakım veren anneanne, babaanne, teyze veyahut profesyonel bir bakıcının travması çocuğa geçer mi?
Ya onlar travma yaratabilirler çocukta. Onların travması çünkü yani burada travma biyolojik olarak çocuğa geçiyor. Yani orada gerçekten bir epigenetik durum söz konusu.
Hı hı.
Çocuğu işte atıyorum 6 aylıkken bir yerde kapalı bıraktım nasıl olsa bir şey olmayacak diye. Yani olayı hatırlamayacak.
Ama hissettiğini hatırlayacak.
Ama bak şöyle söyleyeyim. Ben travmalara böyle bir anı olarak bakmıyorum. Travmalar biyolojik durumlar. Bir yerden nefessiz kalıp çıkamadığının bilgisi orada bir yerde var. O klostrofobi, o panik atak, o neyse, o devam, o var hayatta.
Hı hı hı. Hı hı.
Sadece sebebini bilmiyor. Bakın bir olayı unutmak sorunun kaynağını çözmek anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Tabii tabii.
Sadece onu çözebilmek için adres kayboluyor.
Evet.
Adresi kaybettin, dönüp de ben güvendeyim bile diyemiyorsun. Unutmak bu kadar kötü aslında. Yapılması gereken şey dönüp bu olay bitti ben güvendeyim demek.
Çocuklara aktarılan travmalardan bahsetmişken çocuk sahibi olmak isteyip olamayan da binlerce, on binlerce insan var.
Hı hı.
Bu da bir travma mıdır?
Genelde çocuk yapamamanın, yani hem erkekte hem kadında travması kayıp travmaları. Yumurtalığı etkileyen travmalar kayıp. Yani baba kaybı, anne kaybı, bir şey kayıp korkusu, evcil hayvan kaybı vesaire falan.
Hı hı. Hı hı.
O tarz şeyler olabilir ya da kadınlarda özellikle erkeğe güvenmemek, finansal duruma güvenmemek, hayata güvenmemek, böyle bir dünyaya çocuk getirmek isteyen <laughs> travması aynen böyle bu tarz
Aa, çok enteresan. Getirmeliyim mi? <laughs> Ya da bu adamla mı çocuk yapılır mı falan gibi, değil mi?
gibi ya, ama böyle bir şey yaşıyor mesela, aldatılıyor, bir şey oluyor falan, yani tam güvenemiyor da, finansal bir kriz yaşıyorlar, mali kriz, sonra çocuk yapmaya çalışıyorlar ama o yaşadığı şeyle beraber beyin izin vermiyor. Yani çok enteresan, çalışıyorsun çözüyorsun, yani çözülen çok insan olabiliyor. Bir de en son mesela kayınvalideye öfke, onların soyunu
<laughs> <laughs> Sürdürmek istiyor muyum?
Ya, evet yani şaka değil gerçekten yani mesela öfkesiyle beraber yani o tarz şeyler olabiliyor.
<laughs>
Yani bunlar tamamen tecrübesel söylüyorum. İyileşen şeyler.
Yani torununuz olsun istiyorsanız sevgili kayınvalideler, gelinlerinizle iyi anlaşın, değil mi?
<laughs> Evet yani kadın farkında bile değil öyle olduğunu ama öfkeyi çözüyor, bakıyor çat 2 ay sonra hamile kalıyor. 10 senedir hamile kalamayan kadın yani.
Evet, evet. Çok çok teşekkür ederim Barış Bey.
Rica ederim.
İlk kez sizinle söyleşi yaptım ama çok keyifli oldu.
Ne mutlu bana.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum Simge Hanım.